Unutulmuş Deniz Feneri. Bir zamanlar, miskin bir sahil köyü olan Seabrook'ta, eski bir deniz feneri duruyordu. Beyaz duvarları yıpranmıştı ve lambası, gemileri güvenli bir şekilde kıyıya yönlendirmeyi uzun süre önce bırakmıştı. Ancak bir fırtınalı gecede, her şey değişti. Rüzgar uludu ve yağmur pencerelere vurdu. Gemileri yutmaya aç olan deniz kükredi. Ve bu kaosun ortasında bir yabancı geldi. Luna adında genç bir kız. Luna'nın saçlarında deniz tuzu vardı ve gözleri sırlar taşıyordu. Deniz fenerini onlarca yıldır bekleyen yaşlı bir adam olan Elias'a yaklaştı. "Lambayı yakabilir misin?" diye sordu Luna. Sesi yumuşak ama aceleciydi. Elias güldü. "Çocuk, bu deniz feneri yıllardır alev görmedi. Gemiler artık rehberliğimize ihtiyaç duymuyor. Ama ihtiyaçları var," diye diretti Luna. "Orada bir gemi var, fırtınada kaybolmuş hayalet bir gemi. Mürettebatı kefaret arıyor. Ve onları sadece ışığımız evlerine yönlendirebilir." Elias tek kaşını kaldırdı. "Hayalet gemiler mi? Kefaret mi? Bir peri masalının karakteri gibi konuşuyorsun." Luna'nın gözleri parladı. "Belki de öyleyim. Ama eski sembolleri çözdüm. Deniz feneri sihir taşıyor, unutulmuş bir amacı. Bana güven." Elias tereddüt etti. Gemilerin rehberliğine güvendiği günleri hatırladı. Kurtarılan hayatları, denizcilerin minnettarlığını hatırladı. Bu doğru olabilir miydi? Birlikte sarmal merdivenleri tırmandılar. Luna lambanın camına dokundu ve ışık titreşerek canlandı. Işık huzmesi, fırtınayı keserek çalkalanan dalgaları aydınlattı. Ve orada, uzakta onu gördüler. Hayalet gemiyi. Gemi demirlediğinde, Luna ıslak kuma adım attı. Denizciler karaya çıktı, formları sis gibi dağılıyordu. Gözlerinde minnettarlıkla Luna'nın önünde eğildiler. Ve sonra, birer birer kayboldular, arkalarında minnettarlık fısıltıları bırakarak. "Bunu neden yaptın?" diye sordu Elias, alnındaki yağmuru silerek. Luna gülümsedi. "Çünkü herkes, denizde kaybolmuş olsalar bile, evlerinin yolunu bulmak için bir şansı hak eder." Ve o günden sonra, Seabrook köyü, Luna'nın cesareti ve deniz fenerinin ışığıyla aydınlandı. Her fırtınalı gecede hayalet gemi geri döndüğünde, deniz fenerinin yanında durarak kayıp ruhlara kurtuluşa doğru rehberlik ederdi. Köylüler yenilenen deniz fenerine hayran kaldılar. Mumlar yaktılar, duvar resimleri çizdiler ve Luna'nın cesaretine şarkılar söylediler. Elias ise bazen en olağanüstü maceraların, tek bir iyilik hareketiyle başladığını fark etti. Eğer bir gün Seabrook'u ziyaret ederseniz, deniz fenerinin yanına gidin. Belki de Luna'nın hayalet gemiye rehberlik ettiği ışığı görebilirsiniz.
Unutulmuş Deniz Feneri.
The Forgotten Lighthouse.
Bir zamanlar, miskin bir sahil köyü olan Seabrook'ta, eski bir deniz feneri duruyordu.
Once upon a time, in a sleepy coastal village named Seabrook, there stood an old lighthouse.
Beyaz duvarları yıpranmıştı ve lambası, gemileri güvenli bir şekilde kıyıya yönlendirmeyi uzun süre önce bırakmıştı.
Its white walls were weathered, and its lantern had long ceased to guide ships safely to shore.
Ancak bir fırtınalı gecede, her şey değişti.
But one stormy night, everything changed.
Rüzgar uludu ve yağmur pencerelere vurdu.
The wind howled, and rain lashed against the windows.
Gemileri yutmaya aç olan deniz kükredi.
The sea roared, hungry for ships to devour.
Ve bu kaosun ortasında bir yabancı geldi. Luna adında genç bir kız.
And in the midst of this chaos, a stranger arrived, a young girl named Luna.
Luna'nın saçlarında deniz tuzu vardı ve gözleri sırlar taşıyordu.
Luna had sea salt in her hair and her eyes held secrets.
Deniz fenerini onlarca yıldır bekleyen yaşlı bir adam olan Elias'a yaklaştı.
She approached the lighthouse keeper, an old man named Elias, who had tended the lantern for decades.
"Lambayı yakabilir misin?" diye sordu Luna.
"Can you light the lantern?" Luna asked.
Sesi yumuşak ama aceleciydi.
Her voice was soft but urgent.
Elias güldü.
Elias chuckled.
"Çocuk, bu deniz feneri yıllardır alev görmedi.
"Child, this lighthouse hasn't seen a flame in years.
Gemiler artık rehberliğimize ihtiyaç duymuyor."
The ships no longer need our guidance."
"Ama ihtiyaçları var," diye diretti Luna.
"But they do," Luna insisted.
"Orada bir gemi var, fırtınada kaybolmuş hayalet bir gemi.
"There's a ship out there. A ghost ship lost in the tempest.
Mürettebatı kefaret arıyor.
Its crew seeks redemption.
Ve onları sadece ışığımız evlerine yönlendirebilir."
And only our light can guide them home."
Elias tek kaşını kaldırdı.
Elias raised an eyebrow.
"Hayalet gemiler mi? Kefaret mi?
"Ghost ships? Redemption?
Bir peri masalının karakteri gibi konuşuyorsun."
You speak like a character from a fairy tale."
Luna'nın gözleri parladı.
Luna's eyes sparkled.
"Belki de öyleyim.
"Perhaps I am.
Ama eski sembolleri çözdüm.
But I've deciphered the ancient symbols.
Deniz feneri sihir taşıyor, unutulmuş bir amacı.
The lighthouse holds magic, a forgotten purpose.
Bana güven."
Trust me."
Elias tereddüt etti.
Elias hesitated.
Gemilerin rehberliğine güvendiği günleri hatırladı.
He remembered the days when ships relied on his guidance.
Kurtarılan hayatları, denizcilerin minnettarlığını hatırladı.
He remembered the lives saved, the sailors' gratitude.
Bu doğru olabilir miydi?
Could it be true?
Birlikte sarmal merdivenleri tırmandılar.
Together, they climbed the spiraling stairs.
Luna lambanın camına dokundu ve ışık titreşerek canlandı.
Luna touched the lantern's glass, and it flickered to life.
Işık huzmesi, fırtınayı keserek çalkalanan dalgaları aydınlattı.
Its beam cut through the storm, illuminating the churning waves.
Ve orada, uzakta onu gördüler. Hayalet gemiyi.
And there, in the distance, they saw it, the ghost ship.
Gemi demirlediğinde, Luna ıslak kuma adım attı.
As the ship docked, Luna stepped onto the wet sand.
Denizciler karaya çıktı, formları sis gibi dağılıyordu.
The sailors disembarked, their forms fading like mist.
Gözlerinde minnettarlıkla Luna'nın önünde eğildiler.
They bowed to Luna, gratitude in their eyes.
Ve sonra, birer birer kayboldular, arkalarında minnettarlık fısıltıları bırakarak.
And then, one by one, they vanished, leaving behind whispers of gratitude.
"Bunu neden yaptın?" diye sordu Elias, alnındaki yağmuru silerek.
"Why did you do this?" Elias asked, wiping rain from his brow.
Luna gülümsedi.
Luna smiled.
Çünkü herkes, denizde kaybolmuş olsalar bile, evlerinin yolunu bulmak için bir şansı hak eder.
Because everyone deserves a chance to find their way home, even if they're lost at sea.
Ve o günden sonra, Seabrook köyü, Luna'nın cesareti ve deniz fenerinin ışığıyla aydınlandı.
And from that day on, the village of Seabrook was illuminated by Luna's courage and the light of the lighthouse.
Her fırtınalı gecede hayalet gemi geri döndüğünde,
Every stormy night, when the ghost ship returned,
deniz fenerinin yanında durarak kayıp ruhlara kurtuluşa doğru rehberlik ederdi.
she stood by the lighthouse, guiding lost souls toward redemption.
Köylüler yenilenen deniz fenerine hayran kaldılar.
The villagers marveled at the renewed lighthouse.
Mumlar yaktılar, duvar resimleri çizdiler ve Luna'nın cesaretine şarkılar söylediler.
They lit candles, painted murals, and sang songs of Luna's bravery.
Elias ise bazen en olağanüstü maceraların, tek bir iyilik hareketiyle başladığını fark etti.
Elias realized that sometimes, the most extraordinary adventures began with a single act of kindness.
Eğer bir gün Seabrook'u ziyaret ederseniz,
If you ever visit Seabrook,
deniz fenerinin yanına gidin.
go by the lighthouse.
Belki de Luna'nın hayalet gemiye rehberlik ettiği ışığı görebilirsiniz.
Perhaps you can see the light with which Luna guided the ghost ship.
Unutulmuş deniz feneri. Bir zamanlar, miskin bir sahil köyü olan Seabrook'ta, eski bir deniz feneri duruyordu. Beyaz duvarları yıpranmıştı ve lambası, gemileri güvenli bir şekilde kıyıya yönlendirmeyi uzun süre önce bırakmıştı.
Ancak bir fırtınalı gecede, her şey değişti. Rüzgar uludu ve yağmur pencerelere vurdu. Gemileri yutmaya aç olan deniz kükredi. Ve bu kaosun ortasında bir yabancı geldi. Luna adında genç bir kız. Luna'nın saçlarında deniz tuzu vardı. Ve gözleri sırlar taşıyordu. Deniz fenerini onlarca yıldır bekleyen yaşlı bir adam olan Elias'a yaklaştı. "Lambayı yakabilir misin?" diye sordu Luna. Sesi yumuşak ama aceleciydi. Elias güldü. "Çocuk, bu deniz feneri yıllardır alev görmedi. Gemiler artık rehberliğimize ihtiyaç duymuyor. Ama ihtiyaçları var," diye diretti Luna. "Orada bir gemi var, fırtınada kaybolmuş hayalet bir gemi. Mürettebatı kefaret arıyor. Ve onları sadece ışığımız evlerine yönlendirebilir." Elias tek kaşını kaldırdı. "Hayalet gemiler mi? Kefaret mi? Bir peri masalının karakteri gibi konuşuyorsun." Luna'nın gözleri parladı. "Belki de öyleyim. Ama eski sembolleri çözdüm. Deniz feneri sihir taşıyor, unutulmuş bir amacı. Bana güven." Elias tereddüt etti. Gemilerin rehberliğine güvendiği günleri hatırladı. Kurtarılan hayatları, denizcilerin minnettarlığını hatırladı. Bu doğru olabilir miydi? Birlikte sarmal merdivenleri tırmandılar. Luna lambanın camına dokundu ve ışık titreşerek canlandı. Işık huzmesi, fırtınayı keserek çalkalanan dalgaları aydınlattı. Ve orada, uzakta onu gördüler. Hayalet gemiyi. Gemi demirlediğinde, Luna ıslak kuma adım attı. Denizciler karaya çıktı, formları sis gibi dağılıyordu. Gözlerinde minnettarlıkla Luna'nın önünde eğildiler. Ve sonra, birer birer kayboldular, arkalarında minnettarlık fısıltıları bırakarak. "Bunu neden yaptın?" diye sordu Elias, alnındaki yağmuru silerek. Luna gülümsedi. "Çünkü herkes, denizde kaybolmuş olsalar bile, evlerinin yolunu bulmak için bir şansı hak eder." Ve o günden sonra, Seabrook köyü, Luna'nın cesareti ve deniz fenerinin ışığıyla aydınlandı. Her fırtınalı gecede hayalet gemi geri döndüğünde, deniz fenerinin yanında durarak kayıp ruhlara kurtuluşa doğru rehberlik ederdi. Köylüler yenilenen deniz fenerine hayran kaldılar. Mumlar yaktılar, duvar resimleri çizdiler ve Luna'nın cesaretine şarkılar söylediler. Elias ise bazen en olağanüstü maceraların, tek bir iyilik hareketiyle başladığını fark etti. Eğer bir gün Seabrook'u ziyaret ederseniz, deniz fenerinin yanına gidin. Belki de Luna'nın hayalet gemiye rehberlik ettiği ışığı görebilirsiniz.